Selamlar sevgili YouTube, Twitch. Kaldığımız yerden Potentia'ya devam ediyoruz. Haydi bakalım, en son 3. Bölümde kalmıştık. Bölüm diyordum az daha. Bölüm. En son 3. bölümde kalmıştık. Bakalım. Ses niye? Yaşayabileceğimiz en kötü yere bile evimiz demek zorundaydık. Da benim bir dakika sesim niye gelmiyor? Ses ben mi duymuyorum sesi? Heh tamam. Sesi açtım abiler.
Kendime yeni bir kitap seçmeye gidiyorum. Sonra yeni yol haritamızı çizeriz.
Böyle bir ortamda da ihtiyacımız olan şey kitap ya.
Bekliyorum.
Şu görünüyor mu abi bardağım? Bardağımız görünüyor mu? Bak bakayım. Görünsün görünsün. Bu videoya reklam alınmamıştır. Evet, en son pompalımız ve şeyimiz vardı. Pistolümüz vardı bir tane. Yeni bir kitap seçecekmişiz kendimize. Bölüm 3'teyiz. İlk iki bölümünü oynadık. Zaten ikinci bölümü yapılacaklar listesi. Basketbol sahasındaki topları şişirmek için bir yol bul. Binanın merkezine yeni bir mobilya koy. Yarın Janet'ın doğum günü, oyuncak ayı Teddy'yi onu mutlu edebilir. Ayı Teddy'yi bul. Yiyecek stoğunu al. Tamam. Bu bizim yapılacaklar listemizmiş. El bombası aldık. Bakalım buradan tabanca mermisi aldık 6 tane. Burada ne var? Tabanca mermisi var. Edalı da modalı yar. Yar yar aklıma bunu taktın Alper. Çok kötü. Seni kınıyorum. Esefle. Tamam. Tamam, ona bakmıştık zaten. Şunlara bir bakalım. Şurada bir şey. Oo dur. Aa ha. Ha hatun burada. Hatunum burada. Kız geliyorum. Oo sinek sesi geldi lan. Hem de acayip rahatsız edici bir şekilde. Hatunum dur sen, ben geliyorum. Oo acayip sinek var burada. Bura metro istasyonu mu ne acaba?
Siktir be!
Ben şu tarafı bir kontrol edeyim.
Oha baskın yedik. İnşallah sol yanımızdan kurşun yemeyiz.
Buradan acilen siktir olup gitmeliyiz.
Aynen öyle. Pompalı tüfekli abiler geldi çünkü.
Diğerlerine telsizle ulaşmaya çalış ve buradan ayrılma. Ben de bir çıkış yolu arayacağım. Her tarafı kapatmışlar.
Evet. Adamın tipi biraz Volkan abiye de benzemiş ha.
Abi pompalı tüfek mermisi aldım. Bir pompalı tüfeğimi alabilir miyim? Tamam. Şuralarda bir şey yok. RK. Burada bir RK'miz var. O aklımızda bulunsun. Yaralanırsak bir tane kullanıp buraya dönebiliriz. Sınıfta bir RK var. Burası sınıf falan yapmışlar burayı da. Metro istasyonuna ben ilk başta benzettim. Ama başka bir yerde olabilir. Bir anlayacağız gittikçe herhalde. Bir şey yok bir şey. O ne? Hemen o ne? Ebenin ebenin şeyi ne olacak yani? Ney? O ne?
Ne?
Öbürü görmüş ya. Arkadaki gördü ya. Arkada adam olduğunu unuttum. Uf. Salak gibi girdik oraya. Lan öyle bak bana artistik yapmayın oğlum orada. Lan nasıl mermimi yediniz ya? Terbiyesiz herifler. Abi ben aldım bunları mermisi. Ben de seni gördüm. Lavuk. Gel. Ne gördüm seni gördüm. Ha. Beni görebilirsin. RK'mizi bir kullanalım. Tamam. Şurada RK vardı sınıfta. Sınıftan RK'mizi alalım. Aldık. Ama bu terbiyesizler bana bir dolu şey harcattı ya. Mermi harcattı. Ben ne güzel adamı gizli şekilde alacaktım. Öbür tarafta bir sürü adam varmış. Ben salak gibi bakmadan. Şu pompalı tüfeğimi alayım da ben. Pompalıyı alabilir miyim? Hı. Bir de levyen vardı. Duruyor mu? Duruyor. Tamam. Adama bak. Alper baga bak baga. <laughs> Çok güzel baga girmiş adam burada. Adamı pompalıyla nasıl patlattıysa.
Pompalıyla diyorum la, bombayla. Pompalıyla adamı nasıl patlatıyorsun diye sorsana. En sevdiğim yayıncı yayına mı girdi? Evet. En sevdiğim yayıncı yayın açmış. Onun bildirimi geldi. Dur ben şuradan devam edersem ne olur abi? Burası kütüphane de olabilir aslında ha. Kütüphaneden yeni bir kitap seçeyim diyor ya. Ne olduğunu ben algılayamadım buranın. Postane mi, kütüphane mi, metro mu? Ben mi anlayamadım? Apaçık belli de yoksa. Gerçekten belli mi değil? Bir şey yapamadım. Tuvalet. Not. Jack, burayı temizleme sırası sende. Evet. Tuvalet temizliği problemi olmuş biraz. Erkekler tuvaleti. Pisuvarı gördüğümüze göre erkekler tuvaleti olduğunu anladık. O sağ şeye geldik. Basketbol sahası. Futbol da oynuyorlar ama. Bu neymiş? Koç Lara bacağını kırdı. Dönemin geri kalan kısmında beden eğitimi derslerinden muaf olacak. Burası okul herhalde. Ha. Okulmuş, tamam. Ben sonradan okula çevrilmiş bir yer zannettim biraz harabe görünce ama okulmuş burası. Beden eğitimi dersi falan dediğine göre. Anneanneni ooo çarpıyormuş. Ben bir bakayım dedim. Ben anlarım o işten dedim de gerçekte de böyle oluyor. Ben anlarım diye elektriğe dokununca çarpılıyorum ben. Ben çok çarpılmışlığım vardır yani. Çarpılmakta bir numarayım. Daha fazla nasıl taşıyamam ya? Pompalı mermisi mi taşıyamam daha fazla? Nasıl ya? Hakikaten mi? Oo, 28 tane alıyormuş en fazla pompalı. Anna, gıda stoğumuz bizi fazla idare etmeyecek gibi görünüyor. Bir sonraki bölgeye gidip dükkanları kontrol etmemiz gerekiyor. Victor. Anna benim hatunum değil mi?
Orospu çocukları zeki çıktı. Üst kat kapalı. Tahtayı kırmam gerekecek. Ama nasıl?
Ama nasıl? O çocuklar zeki çıktı. Zırhlı düşman var burada demek. Ha, burası okulun kütüphanesi herhalde.
Yönetimin talebi üzerine bir sonraki pazartesi gününe kadar kitaplarını teslim etmeyenleri tutuklanacağını bildirir. Etmeyenlerin tutuklanacağını. Tutuklanmaz lan. Kitap teslim etmeyeni tutukluyorsunuz mu oğlum? Nasıl bir okul la bura? En fazla Burhanettin Hoca'ya söylersin. O da babayın numarasını ver der. Babasını arar. Değil mi la? Burada RHK var. Bunu unutmayalım. RHK var burada. Eğer canımız giderse gelir buradan alırız. Çünkü şu... Aa, bir dakika. Şu F'ye basalım. Kullanalım. Gıdım için bile olsa kullanalım. Onu almak için sırf. O da babasını arar yani. Bu kadar basit. Vay, Atatürk detayı güzel olmuş. Amerikan okulu ama Atatürk detayı var bak. Bak şimdi paşama pompalı çekmiş gibi olmak istemiyorum ama göstermek için yapacağım arkadaşlar. Atatürk detayı çok güzel olmuş şu Atatürk detayı. Bakalım başka yerde var mı Atatürk detayı? Ya Amerikan okullarında bile paşamın resmi var ya. Sana kurban olurum ben. Kusura bakma, biraz pompalı tüfek çekmiş gibi olduk ama onu göstermek için yaptım paşam. Sen rahat ol. Buraya girdik zaten. Şu sinek sesi çok kötü. Oo. Ama tabi alamıyoruz ki daha fazla. Pompalı tüfek mermisi. Ha, bunlar böyle mi gelmişler? Oha.
Peki. Evet, pompalıyla halledebiliyormuşuz. Vurarak değil, pompalıyla. Pompalı mermisi vardı abi. Pompalı mermisi alabilir miyim? Bir yerde vardı, ben hatırlıyorum. Dolu diye aldırmıyordu bana. Bunu okumuştuk abi. Paşamı göstermiştim yukarıda. Bir yerde pompalı mermisi vardı ama ya. Yapmayın. Dolu dedi. Heh. Heh, tamam. Okey.
İşte. Sessizce devam etmeliyim.
Niye çıkamadık? Aa, çıkamadık. Allah Allah. Heh. Aa, eğilince çıkamıyor. Eğilince merdivenden çıkamıyor abi. Hmm. Okey, orada adam var. Tamam. Zırhlıyı alt et. Zırhlı orada. Ve beni görmesine ramak kalıyor öyle olunca. Hmm. Hmm. Yapay zekası kötü değil oyun. Hiç de fena değil. Çoğu oyuna göre iyi. Hmm. O zaman bir dakika, nasıl alt edeceğiz zırhlıyı? Zırhlı.
Biri mi var orada? Gördüm seni.
Böyle arkamdan dolaşıyor. Vay, hemen arkasından dolaşmaya da gelmedi ha. Arkaya da döndü hemen. Fena değil yapay zekası gerçekten.
Siktimin şarjörü. Seni yakalayacağım.
Tamam. Ben onu yakaladım. O beni yakalamadan ben onu yakaladım abi.
Siktir be.
Oo. Fünye mi patladı? Ne oldu bir şey?
Ah!
Bir şey oldu.
Bomba tuzaklamışlar.
Şeye mi? Ben tele falan mı takıldım patladı? Ne oldu? Tuzak mı vardı?
Anna!
Aa, Anna'yı kaçırdılar.
Ah!
Kendi evimizde bile rahat değildik. Hayatta kalan diğer insanlar bizim için en büyük tehlikeydi.
Tuvalet eğitimini tamamlamadın galiba.
<coughs> Evime hoş geldiniz dostum. Tuvaletimi yaparken sohbet etmem, anlarsınız ya adetler.
Seni bir yerlerden tanıyorum.
Evet, bir yerde karşılaşmışızdır. Boş ver.
O şey değil mi ilk bölümdeki Vatan Millet Sakarya muhabbeti yapan dayı?
Ben en son yaralıydım. Nasıl geldim buraya? Yardım ettiğini anlıyorum ama anlat şu işi.
Sabah yiyecek ve biraz üst baş almak için evden çıktım. Bir anda bir şeyler patladı. Önce Noel kutlamaları sandım. Biraz kafa yorunca mantıksız olduğuna karar verdim ve bir göz atmaya gittim. Seni gördüm, kaçıyordun. Aslında yardım etmezdim. Zaten sadece tek mermim vardı. Ama senin onlardan biri olduğunu fark edince düşünmeden yardıma koştum. Kıyamet kopsa bile borcumu öderim. <laughs>
Onlar?
Ah işte bunlar. Bana yardım eden insanların fotoğrafını çekiyorum. Bir nevi borç gibi. Sonradan da borcumu kapatıyorum işte.
Sen ciddi misin be herif? Neyse, garip rüyaların birindeymişim gibi davranacağım. Ne zamandır buradayım?
19 saattir buradasın. Popper Meydanı'nın iki sokak altındayız.
Anna, karım. Onu kaçırdılar. Onun peşinden gidecektim.
Karısıymış hatun. Vay.
Şu yağmacı denen grup. Onlar kaçırdı. Nereye götürmüş olabilirler, bir fikrin var mı?
Aslına bakarsan sana olan borcumu kapattım evlat. Şu an bir anda yalnız kalmak.
<coughs> Sanırım bana tekrar borçlandın ahbap. Seni hatırlamadığımı sanmadın herhalde.
Evet haklısın. Yapmamı istediğin bir şey var mı?
O ara saatini mi çalmıştı adamın? Aa, ben hiç farkında bile değilim ben. Adam güzel dızcıymış. Bölüm 4 geçmişten kalan. Dördüncü bölümle devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki yayınımıza. Evet. Hemen şurada bir çıkış yapalım. Evet sevgili YouTube, Twitch. Bir sonraki bölüm dördüncü bölüm olacak. Şimdilik burada veda edelim. Dördüncü bölümden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sürçülisan ettiysek affola. Görüşmek dileğiyle.